Merhaba arkadaşlar, ben BABUROYUNDA. Bugün sizinle birlikte Modsuz Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölüm hatırlayacak olursanız arkadaşlar, şöyle biraz demir toplamıştık. Şunları hemen bir alalım. Şunları da pişe dursun arkadaşlar. Videodan sonra arkadaşlar ben biraz meşedir, huştur topladım. Bunlarla şu içeriği artık düzene koymaya başlayacağız yavaştan. Şu duvarları hepsini tek tek oluşturacağız. Öncelikli işimiz arkadaşlar şuraların şeylerini hiç açmadan bir tane balta yapalım arkadaşlar. Şöyle hemen bir tane balta yapalım. Şu ters koyduğumuzu düzeltelim. Şurayı kazacağız arkadaşlar. Şurada bir tık içeri geçelim. Şu şekilde. Hatta şuralara da şurayı da şöyle bir yapalım bir. Şöyle. Şurayı açalım. Şunu kıralım. Şimdi arkadaşlar şuradan biraz huş çevirelim. Şöyle bir stek yarım bir şey yapacağız. Şurayı da kazalım. Yarım basamak. Şuralara merdiven koysak nasıl olur arkadaşlar? Şuradan bir iki stek merdiven, yani 8 tane bir merdiven yapalım.
Tamam. Yani güzel duruyor arkadaşlar. Biraz merdivene abanalım. Şöyle 36 tane olsun. Sadece şuranın çevirmesini yapayım. Bir yerden örümcek sesleri geliyor ama arkadaşlar büyük ihtimalle bu Hobbit oyunumuzun altında bir şeyler var. İlla hepsini aynı sırada koyacağız ki düzen tutsun. Tamamdır. Şuraları şöyle kapatalım. Bunun tam ortası şu şekilde ortası oluyor. 1, 2. Yani tam ortası da buranın olmasa da yani şimdilik bir ortası var. Tamamdır. Burayı hallettik. Şurayı düzenleyelim bir. Pardon. Burası bir tık içe geçecek. Yani şuradan alacağız.
Şurası doğruymuş. Bir yatalım, bir sabah olsun. Düzenli bir çalışmaya devam edelim. Aslında buralara hızlandırma girmek isterdim de biraz daha hani ya düzenli olduğu belli olsun diye çabalıyorum arkadaşlar. İlla şuranın şunları bir kır. Tamamdır. Şurası cam kısmımız arkadaşlar. Yine çok dışarıdan olmuş olacak cam. Neyse şuradan camı yapacağız. Şimdi şu gözüken yerleri bir kapatalım arkadaşlar. Şöyle gözükmesin, çirkin. Şurada var. Bir de üstünde vardı şurada şöyle. Tamamdır. Yani şöyle dışarıdan bir bakalım arkadaşlar. Şey gibi durmasın. Tamam ya, doğal şeyliğini bozmadan. Camları zaten şuradan yerleştiririz. Aynen. Şimdi gelelim bu tarafa. Şuranın duvarlarını şöyle ufak bir duvar yapacağız ama lakin şurası olmadı. Şuraya şöyle olacak ama bu sefer de camı kapatacak.
Neyse, buralar bu şekil olsun. Çünkü bir daha düzeltmeyle uğraşmayalım. Tamamdır. Şuraya bir tane kırık taş yerleştirelim. Burası şu şekilde. Şuraları şöyle bir şey yapalım. Aynı şekilde şuraları da. Buranın düzeni bu şekilde olacak arkadaşlar. Sadece burası aşağı inmiş olacak. Şu duvarları bir kazalım. Şuraları bir kaz. Tamamdır. Şu şekilde. Şimdi bize biraz daha şey yapalım. Uç basamak yapalım. Şöyle. Şurayı şöyle çevireceğiz. Ama öncelikle bir tane bir yapalım. Aslında yatağı şöyle yapabiliriz. Yatağı şuraya taşıyalım. Tam ortası burası. Buradan tam buzdağlarını görürüz. Şimdi bana huş lazım. Huşumuz var 30 tane. Şu şekilde. Şimdi şunun üstünü de tamamlayalım. Şöyle tamam. Bunun üstünü de tamamladık. Şurası güzel durdu. Camlar hoş durdu. Şurayı bir tık açacağız.
Şuranın da huş şeylerini ayarlayalım. Yarım basamak da koysak bizim için sıkıntı olmaz. Çünkü en azından huş yarım basamak kullanmış oluruz. Aynı şekilde burayı da açıp halledelim. Buralara direktmen arkadaşlar bir de şeylerini yaptık mı tamamdır işimiz. Aslında zincirlerden şu şekilde. Şimdi elimizde zincir yapabileceğimiz ne var? Şöyle zincir yapabiliyoruz. Bir, iki tane zincir yapalım. Bir tane fener yapalım. Şimdi buranın tam ortası neresi? Bir dursun. Şurayla da birleştirelim şunu. Ya her şey doğallıktan yana olsun bizim için. Tamamdır. Şimdi iki tane zincir yapmışız. Şöyle çaprazlamasını astığımız zaman tamamdır. Bir tane daha, üç tane zincir yaptık. Şöyle şunu da şu şekilde 1, 2, 3, 1, 2, 3, şöyle çaprazlamasını olacak. 2 tane kum lazım bize. Şöyle şuranın kumunu komple toplayayım.
Şöyle kumlar pişe dursun. Biz de yatalım tam şöyle şeye karşı. Tamamdır. Onu hallettik. Şimdi şu camları da koyalım bir. Daha ince cam yapamıyoruz. 6 tane gerekliyor. Onu halledelim. Tamam. Buranın ortası şurası var. Buranın ortası yok. Burayı iki şeklinde açacağız. Yani şu anlık güzel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Koyduğumuz zaman kapatırız. Bakalım 3 tane daha olmuş mu? Tamam. 16 tane ince cam. Tamamdır ya. Camları da hallettik. Yatağımızı da hallettik. Burayı da hallettik. Şimdi şu bize biraz daha sandık yapmak lazım. Şöyle 2 tane daha sandık yaptık. Şunlara şöyle tahtaları atalım. Şuna taşları atak. Şuradan tahtaları alalım. Cevherleri alalım. Şu kapıyı alalım. Şu kumları bir tık. Çakıl burada dursun. Şunlar burada dursun. Şu demirleri, şu parçacıkları şuraya atalım. Şu ışık taşlarını şöyle koyalım. Şeyi buraya koyalım. Şu senin. Şöyle ufak bir sandık düzeni yapalım. Şu çalışma masası şu yanımızda dursun. Çapayı ver. 4 tane daha ekelim.
1, 2, 3, 4. Şunları ekip büyüyen, büyümeyen hepsini bir toplayalım. Bunları zaten ilerleyen zamanlarda arkadaşlar dediğim gibi köy bulup patates falan yaptığımız zaman her türlü bizim işlemimiz gözükecek güzelce mi? Şu 26 taneydi. Ekelim. Son 9 tane kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aslında şuradan çiğ somon yiyelim, pişirelim de arkadaşlar. Çünkü karnımızı doyurmak için bazı şeylerden feragat etmemiz lazım. Şu camları da şöyle koyalım. 5 tane ekmek oldu. Yani şimdilik karnımızı doyuracak kadar olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz videomuzu burada bitirelim. Kanalıma abone